Evet öğretmenlerim, şimdi bu videomuzda da sizlerle yapılandırmacı kuramlarımıza devam ediyoruz. üçe beşe'yi bitirdik. Şimdi üçüncü kuram modelimiz olan işbirlikli, diğer bir ismiyle kubaşık kubaşık öğrenmedir. Peki bunların kuramcıları kim? Haydi bakalım. Slavin geliyor. Vygotsky geliyor. Bandura geliyor. Kegan geliyor. Ama bunların bizim için bir önemi olmuyor. Dediğimiz gibi bunları sadece paragraf sorularında gördüğünüzde şaşırmayın diye veriyoruz öğretmenlerim. Peki işbirlikli öğrenme, kubaşık öğrenmeyi bana bir cümleyle anlatın deseniz ben size öğretmenlerim işbirlikli öğrenme bir, her zaman söylerim, grup çalışmasıdır. Ha, ama nasıl bir grup çalışması? Gelin bunun içeriğini bir açalım. Öğretmenlerim en az iki kişi, en fazla altı kişi olur. Demek ki en az iki kişi, en fazla altı kişi oluyormuş işbirlikli öğrenme. O zaman bu küçük grup mudur, büyük grup mu? Çok güzel. Küçük grup olur. Unutmayın, Ö Y T'de, Ö Y T'de küçük grup demek birkaç kişi, büyük grup demek ise sınıfın tamamı demektir. Anlaştık mı öğretmenlerim? Demek ki burada altı kişiye kadar olduğu için işbirlikli öğrenme, o yüzden adına küçük grup diyormuşuz kankalarım. Peki buradaki iki altı kişiyi kim belirler? Öğretmen belirler. Yani şöyle bir şey var mıdır arkadaşlar? Hocam biz arkadaşlarımızla birlikte grup oluşturmak istiyoruz. Hadi oradan diyorsunuz. Öyle şey olmaz. Peki neden öğrencilerin kendi gruplarını oluşturmalarını istemiyoruz? Çünkü buradaki grup heterojen. Heterojen grup olur. Yani ne demek öğretmenlerim? Ha, farklı özelliklere sahip, farklı özelliklere sahip olan öğrenciler bir araya getirilir de o yüzden. Peki kankalar, öğrencileri kendileri grup oluşturmak istese sence ne olur? Herkes kankasını alır. Oh! Geldik bir araya, cıstak cıstak cıstak. Oh! Ne güzel. Olmaz öyle. İşbirlikli öğrenmede öğretmen oluşturuyor ki ha ne yapıyormuş öğretmenlerim?
Burada bir heterojen grup oluyormuş. O zaman demek ki ilgi, istek, yetenek, gelişim özelliği, yani her yönden farklı olan öğrencileri bir araya getiriyoruz. O yüzden de nasıl bir grup? Heterojen grup. Zaten homojen grup olsaydı bunun adı ne oluyordu? Harikasın, Keller planı oluyor idi. Peki grup çalışması dedik. Sonra kankalarım bunları bir araya getirip ortaklık kurduruyoruz. Ortaklık. İşbirlikli öğrenmede bunlar ortaklık kuruyorlar ve birbirlerine ne diye hitap ediyorlar? Ortağım ne örüyorsun? O da diyor ki ne örüyorum ortağım sen ne örüyorsun diyor. Ele ne örüyorsun, ne örüyordum, ne örüyorlar, ne örüyorlarmış gibi böyle gidiyor öğretmenlerim. Peki bunların neleri ortak? Öğretmenlerim amaçları ortak, araç ortak, ödül ortak, not ortak. Ha, yani kısacası her şey ortaktır öğretmenlerim. Çünkü hepsinin ödülü, hepsinin ürünü, hepsinin aracıdır. Birine ait değildir. Yani özel mülkiyet yok kanka. Yani burada mülkiyet olacaksa hepsinin mülkiyeti olacaktır. Peki bunlar ortaklık için bir araya geldiler. En önemli ortaklık kısmı amacın ortaklığıdır. Peki bunların amacı ne öğretmenlerim? Dikkat! Grup içinde grup içinde birbirlerinin öğrenmelerine, birbirlerinin öğrenmelerine dikkat, karşılıklı yardımcı olmadır. Karşılıklı yardımcı olmadır. O zaman kanka, haçençeldi uşaklar grup içinde karşılıklılığa vurgu yapıyorsa hemen seçeneklerde işbirlikli öğrenmeyi arıyorsun. Ha, grubun içinde birbirlerinin öğrenmelerine karşılıklı yardımcı oluyoruz. O zaman öğretmenlerim şunu mu diyoruz? Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz uçun deyip yola çıkıyoruz. Peki, peki öğretmenlerim oturma düzeni nasıldır? Oturma düzeni nasıldır? İşbirlikli öğrenmede nasıl bir oturma düzeni oluşturuyormuşuz? Arkadaşlar her gruba bir masa verilir. Her gruba bir masa verilir. Nasıl yani Özgürcüğüm? Eskiden bunun adına küme düzeni diyorduk. Ancak Ö S Y M çağdaş eğitim ya, işbirlikli öğrenme, küme düzenini kavramını sevmiyor. Neyi seviyor öğretmenlerim? Çoklu grup.
ya da çoklu çemberler olur. Ha, ne yapıyormuşuz? Çoklu grup, çoklu çember masalar oturuyoruz. Yani her gruba bir masa veriyoruz. Kol kırılır yer içinde kalır mantığıyla. Ne yapıyoruz? Bizim özelimiz var. Diğer grubun üyeleri bizi duymasın. Biz de onları duymayalım. Bize ne onlardan diyoruz öğretmenlerim. Hadi bakalım. Gelelim liderliğe. Öğretmenlerim, liderlik paylaşılır. Liderlik paylaşılır. Yani öğretmenlerim herkes sırayla lider olur. Yani liderlik bir kişinin tekeline verilmemiştir. Niye mi? E çünkü kanka bir kişi lider olursa bir noktadan sonra o sürekli emir vermeye, diğerleri de sürekli amele gibi çalışmaya devam eder. O yüzden liderlik yoktur. Olacaksa da paylaşılır. Herkes sırayla lider oluyor. Peki burada da aslında bir nevi sorumluluk becerisini kazandırıyoruz. Yani herkesin taşın altına elini koymasını mı sağlıyoruz öğretmenlerim? Ne diyoruz kanka? Eyle yok. Hele şuraya bir gel de bakayım. Hele bir gel de bir lider nasıl olunuyormuş. Bir hele bir gör, bir gör. Bir gör de ondan sonra ben seni anlıyorum. Annena gel de bir şuraya bir ne çektiğimi bir gör. Ondan sonra anne gözü kör olmaya sıcağı. Heh, işte liderlik dediğin böyle olur. Yani sorumluluk duygusu için yapılırmış öğretmenim. Peki bunun dışında gelişen beceriler. İşbirlikli öğrenme ortamlarında öğrencilerin hangi becerileri gelişir derse öğretmenlerim bir, iletişim, empati, sorumluluk, aidiyetlik, dayanışma, paylaşım, olumlu bağlılık, yüz yüze etkileşim gibi, yani bir arada olmaya dair her beceri gelişir diyoruz kankalarım. Hatta üst düzey düşünme, bunlar da gelişecektir. Özellikle ve özellikle gelişen iki beceriye dikkat edin öğretmenim. Bunlardan birincisi olumlu bağlılık. Bak seni uyarıyorum. Olumlu bağlılığın bir ismi daha vardır. Nedir Özgürcüğüm? Ona pozitif dayanışma da denir öğretmenlerim. Olumlu bağlılık, pozitif dayanışma nedir? Bireyin başarısı, bireyin başarısı grubu, Grubun başarısı bireyi etkiler. İşte bu duruma ne denir? Olumlu bağlılık denir. Ha gel şimdi gel. Şimdi buradan üç tane kavram çıkıyor. Bireysel sorumluluk, kolektif sorumluluk, olumlu bağlılık. Birey grup içinde kendine düşen görevi yapıyor ise bireysel sorumluluk. Grup kendi içinde üzerine düşen görevi yapıyor ise kolektif sorumluluk. Bireyin başarısı grubu, grubun başarısı bireyi etkiliyorsa, karşılıklı oluyor ise o zaman bu olumlu bağlılık. Yani birimiz hepimiz için, hepimiz birimiz için. Mantığı eşittir, olumlu bağlılıktır. O zaman birey benim başarım ya da başarısızlığım grubu etkiliyor derse ne yapar? Gruba karşı bir bağlılık hisseder. Ya da grup üyeleri onun başarısını etkileyeceğini düşünürse bir bağlılık. Bağımlılık değil. Bağımlılık kötü bir şey. Ha, bağlılık hisseder diyoruz. Peki ikinci dikkat etmenizi istediğim kavram öğretmenlerim yüz yüze diğer bir ismi ile destekleyici etkileşim. Destekleyici etkileşim. Öğretmenlerim yüz yüze yerine genellikle destekleyici etkileşim diye niye soruyorlar biliyor musunuz? Baştaki ipucunu vermesin diye. Ne demektir peki Özgürcüğüm? Yüz yüze etkileşim grup içinde üyelerin birbirlerini motive etmesidir. Birbirlerini motive etmesine biz destekleyici yüz yüze etkileşim diyoruz. Ne diyoruz kanka? Ver elini, ver elini, getir koy elimin üstüne, koy, koy. Hep birlikte tuttuk. Biz neleri başarmadık ki be? Şimdi çıkacağız kardeşim, çıkacağız. Bu futbol takımındaki olan insanlara iki tane gol atacağız ve milletimizin gücünü göstereceğiz. Hadi başarırız biz bunu demek. Bu da işte bir ney? Yüz yüze etkileşimdir. Mevzuyu anladın mı kanka? Birbirini gaza getirme operasyonudur yani. Heh, öğrencilerin birbirlerini gaza getirmesi imiş diyoruz. O zaman peki son son şeye baktığımızda işbirlikli öğrenmede değerlendirme nasıl olur? Öğretmenlerim size derse ki işbirlikli öğrenmede değerlendirme bireysel mi olur, grupla mı olur, ikisiyle de mi olur diye sorarsa ikisiyle de olur deyin. Bireysel de olur, Grupla da olur. Grupla da olur. Peki hangisiyle daha çok olması daha iyi olur derse tabii ki grupla daha çok olmalıdır. Sebebi nedir Özgürcüğüm? Kanka, bireysel değerlendirmede bazı bireyler düşük not puan alırsa grubun başarısını düşüreceği için o yüzden genellikle grupla değerlendirmek daha iyidir. Peki öğretmenlerim, İşbirlikli öğrenmede mutlak ve bağıl ölçütten birisi kesinlikle yoktur. Kim? Bağıl ölçüt yok. Ha neden? Yarışma ve rekabet olmadığı için bağıl ölçüt yoktur. Ne vardır? Mutlak ölçüt vardır. İşbirlikli öğrenmede yarışma rekabet olursa o zaman buradaki saydığımız olumlu gelişen becerilerin hepsi tersine dönüyormuş. O zaman öğretmenlerim işbirlikli öğrenme genellikle Ö S Y M'nin iki soru tarzı vardır. Bir, işbirlikli öğrenmenin özelliklerinden soru sorar. Bakın özelliklerinin şöyle size en genel şekliyle verdik. İkinci soru tarzı da birazdan anlatmaya başlayacağım. İşbirlikli öğrenme tekniklerini sorarlar. Tekniklerini birazdan vereceğim. yedi tane teknik vereceğim. Peki tekniklere geçmeden özetleyelim. En az kaç kişi? iki. En fazla altı kişi. Kim seçiyor? Öğretmen. Birbirinden farklı olan öğrencileri bir araya getiriyor. Buradaki grup küçük grup mu büyük grup mu? Küçük grup. Çok güzel. Bir araya getirip ortaklık mı kuruyor? Neleri ortak? Her şeyler ortak. Peki asıl ortaklığın amacı ne? Grup içinde birbirlerinin öğrenmelerine karşılıklı yardımcı olmak, birbirlerini desteklemek. Peki öğretmenleri ne yapacağız o zaman? Oturma düzenimiz ne? Her gruba bir masa vereceğiz. Herkes sırayla lider yapacağız ve bir arada olmaya dair, üst düzey düşünmeye dair her beceriyi geliştireceğiz. Peki bireyin başarısı grubu, grubun başarısı birbirini karşılıklı etkilerse olumlu bağlılıktır. Peki öğretmenlerim soruya baktığınızda eğer grup içinde birbirlerini motive ediyorlar, gaza getiriyorlarsa o zaman yüz yüze etkileşim olacaktır. Değerlendirmede bireysel de olur, grupla da olur ama grupla daha çok olur. Bir de öğretmenlerim yarışma rekabeti olmadığı için bağlı ölçüt olmaz, mutlak ölçüt kullanır dedik. Bunlar işbirlikli öğrenme ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur ya da yanlıştır derse buradan cevabı yapıştırıyorsun kankam. Hadi bakalım. Seninle ne yaptık? İşbirlikli öğrenmenin özelliklerini verdik. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Tekniklerine geçelim. İşbirlikli öğrenme teknikleri. yedi tane tekniğimiz var. Haydi bunlardan birincisiyle başlayalım. Birincisinin adı birlikte öğrenmedir.
Birlikte öğrenme diyoruz öğretmenim. Peki öğretmen öğretmen heterojen gruplar oluşturur. Öğretmen heterojen grupları oluşturur. Her gruptan her gruptan somut ürün yapıp sınıfa sunmasını ister. Aa, böyle bir şey varsa biz buna ne diyormuşuz kankalarım? Birlikte öğrenme diyormuşuz. O zaman şöyle bir ayrım versem. Birlikte öğrenme ile ilgili bilmeniz gereken içinde proje geçen, içinde proje geçen tek işbirlikli tekniktir. Yani öğrencilerden somut bir ürün de diyebilir, proje oluştur da diyebilir. Eğer işbirlikli öğrenmede proje oluştur ya da somut ürün yapmalarını istiyor. Bu işbirlikli öğrenme tekniklerinden hangisidir diye sorarsa yapıştır. Ne diyecekmişsin? Birlikte öğrenme diyecekmişsin. Hadi bakalım birincisini gördük. İkincisine gelelim öğretmenlerim. Takım, oyun, turnuva. Bence başlıklar ipucunu veriyor. Önce takımları oluşturuyormuşuz. Oyun havasında turnuva yaptırıyormuşuz. Peki arkadaşlar, şöyle yapıyoruz yine, bakın öğretmen yine her zaman olduğu gibi heterojen gruplar oluşturur. Grupları oluşturur. Dikkat! Bilgi yarışı tarzında yapılır. Bilgi yarışı tarzında konuları tekrar için yapılır. Konuları tekrar için yapılır. Öğretmenlerim gelin ne demek istediğimi daha açık hale getireyim. Diyelim ki ben dört farklı grup oluşturayım size. Dört farklı grup oluşturdum. Haftada bir yapılıyor genellikle. Dersimizin adı ne olsun? Edebiyat olsun. Peki öğretmen konuları anlattıktan sonra dersin son kısmında o hafta anlattıkları ile ilgili diyor ki dört gruptan hadi bakalım bu grubun en iyisi geldi diyelim. Birinci grubun en iyisi geldi. İkinci grubun da en iyisi geliyor. Üçüncü grubun da en iyisi. Dördüncü grubun da en iyisi geliyor. Ha, o zaman burada yarışacak öğrenciler homojen olacak. Sebebi ne? Eşit başarı fırsatı için.
Neden mi? Soruyorum öğretmenlere. Birinci grubun en iyisini aldık. İkinci grubun en zayıfını alırsan sonucun ne olacağı belli. O yüzden öğretmenlerin eşit başarı fırsatı için her gruptan aynı düzeyde öğrenciyi seçiyoruz. Bakın gruplar kendi içinde heterojen ama yarışacak öğrenciler homojen olacak. Ha, o zaman yarışacak öğrenciler eşit başarı fırsatı için homojen olmalı. Nedenini anladın mı kanka? Homojen olmalı. Peki o zaman burada anlattığımdan anladığını soruyorum. Yarışma grup içi mi gruplar arası mı? Harika. Yarışma gruplar arasıdır. Yarışma gruplar arasıdır. Peki niye grup içi olmuyor? Kanka grup içi olursa Allah muhafaza. Orada işbirlikli öğrenme tekniği olmaz ki. Peki ne yapıyormuşum? Birinci grubun en iyisini aldım. İkinci grubun en iyisini aldım. Üçüncü grubun en iyisini aldım. Dördüncü grubun en iyisini çağırdım. Edebiyatta o hafta işlediğim konularla ilgili soruları soruyorum. En çok doğruyu cevaplayan kişi grubuna bir puanı götürüyor kanka. Ertesi hafta diyelim ki yine aynı grupları bir araya getiriyorum. Birinci grubun en zayıfını aldım ya. İkinci grubun da en zayıfını aldım. Üçüncü grubun da en zayıfını aldım. Dördüncü grubun da en zayıfını aldım. Mantığını anladın mı? Ha. O zaman sana bunun da parolasını veriyorum kankam. Bir paragrafı okuduğunda içinde yarışma ve rekabet geçen tek, yarışma ve rekabet geçen tek işbirlikli tekniktir. Peki bana yardımcı olur musunuz? Sizce burada yarışma, rekabet amaç mı araç mı? Araç. Çok güzel. Amaç ne? Amaç konuları tekrar ettirmek kanka. İkisini birbiriyle karıştırma. Takımları oluşturduk. Bilgi yarışı oyun havasında bir turnuva yaptırdık. O zaman içinde proje geçiyorsa birlikte öğrenme, grupları oluşturduk. Oyun havasında yarıştırırsak da turnuva olur. Zaten turnuva ifadesi bizim için çok iyi bir ipucudur. Unutma. Yarışma ve rekabeti gördüğünde buraya gideceğim. Buraya geçmişte bir öğretmenim bana bir arkadaşım dedi ki hocam dedi, bu sizce takım oyun turnuva olmaz mı dedi. Bir tane soruyu getirdi gösterdi. Baktım okudum kankalarım. Burada dedim hani takım oyun turnuvayı gerektiren bir şey yok hocam dedim. Ne dedi biliyor musunuz? Ama hocam burada bireysel değerlendirme yazıyor dedi. Tamam dedim. Ama takım oyun turnuva için gruplar arasında bir yarışma rekabet olması gerekmiyor mu dedim. Ama hocam değerlendirme yapmak yarışma ve rekabet olduğu anlamına gelmez mi dedi. Gelmez dedim.
Yorum yapma. Sana ne? Hadsiz. Yorum yapıyor ya. Arkadaşım bireysel değerlendirme demek yarışma ve rekabet demek değil ya. Ö S Y M sordu bu soruları. Rekabet sözcüğünü kullandı. Yarışma kelimesini kullandı. Yarışma kelimesinin, rekabet kelimesinin kendini göreceğim. Yorumunu yapma. Değerlendirme yapmak demek yarışma mı demektir ayrıca? Ha, ne demek istedim anladın kanka? Yarışma rekabet yaptı diyorsa takım oyun turnuva, proje üretti, somut ürün yaptı diyorsa birlikte öğrenme olacaktır. Ha, bu iki tekniğe dikkat ediyorsun. Hemen biraz dinleniyorsun. Bir sonraki videoda devamıyla geliyorum.